Evet. Şimdi burada yapacağımız işlem görünüyor mu diye baktım. Evet. Şimdi ST10 tutkalımızı döküyorum. Bu da daire testeresinin içinden ince makinenin, daha doğrusu küçük makinenin içinden çıkan bildiğiniz iOS talaşı. Şimdi bunu da bunun içine katıyorum. Çekil oradan bakayım. Artık ayıp. Çekil bakayım, in aşağı. Gördüğünüz gibi katıyorum. Ve bunu bir dil kaşığıyla veya herhangi bir çubukla karıştırıyorum. Çok bulamaç haline gelirse içine biraz daha tutkal karıştırabilirsiniz. Çok koyu olmasına hiç gerek yok. Burada asıl tutacak yani bu işin yapmamızdaki amaç içerideki talaşın lif olarak birbirini iyice tutması. Aslında bu bazı arkadaşlarımız bunu penye parçalarıyla da yapıyorlar ama inanın hiç gerek yok. Bu sayede teknenizin içinin hem bittikten sonra göreceksiniz hem teknenizin sağlamlaştığını, yere düşse dahi en ufak bir tane bile sarma çıtasının atmadığını, çünkü köşelerde de bunu birbirine yedirerek gidiyoruz köşelerde. Burada tek dikkat etmeniz gereken nokta kesinlikle ve kesinlikle güverte çizgisinin üzerine çıkartmayacaksınız bu tutkalı. Yoksa güverte üstündeki kalan bölümü zımparalamanız hemen hemen imkansız bir hale gelir. Şu anda gördüğünüz gibi yeterli bir kıvamda. Şekil olarak şöyle bir iki tanesini göstereyim. Tutkalı alıyorum. Gördüğünüz gibi. Güverte hizasını geçmemek kaydıyla köşeler dahil bütün iç bölümü bununla kaplıyorum.
Şöyle daha iyi mi görünür bilmiyorum. Bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi şu köşe birleşim noktalarını da bu tutkalla kaplarsanız inanın hiç zararı olmaz. Yalnız güverte üstüne dediğim gibi çıkan yerler bir, ikincisi güverteye yapıştıracağımız zeminin bu tutkalla hiçbir şekilde buluşmaması. Yani içinde çünkü onları temizlemek de zor olacak çünkü. Çok direnç gösteriyor temizlenmemek için. Bu şekilde dikkat ederek giderseniz çok ucuz bir badana fırçası, bu kenar kestirmeleri yaptıkları badana fırçası. Ben onlardan yararlanıyorum. Yıkayıp kaldırırsanız uzun zaman size faydası olur ama yıkamadan bırakırsanız artık bir daha hiçbir şekilde işinize yaramaz oluyor. Gördüğünüz gibi şuraya bir parça damlattık. Hemen onu temizledim. Şurada biraz dışarıya çıktı. Hemen onu aldım. Gördüğünüz gibi kaplıyorum. Şimdi bunun hızlı yapabilirsem eğer, bu arka tarafı da çok dikkatli yapın. Yani arka taraf dediğim en arka postayla onun önündeki postayı. Çünkü orada güverte hizası birbirine çok yakına geliyor. Onun için orayı çok dikkatli yapın. Ve en arka tarafı içten muhakkak bolca destekleyin. Şu şekilde. Evet. Her seferinde bu güvertenin üstüne gelebilen varsa tutkalımız, onları lütfen temizleyin.
Oturarak devam edeceğim. En ön oraya, yani burundaki şu parçanın içine bunu sokmanıza imkan yok. Yani fırçayla sokmanıza gerek yok. Bunu bir sarma çıtası yardımıyla içeriye tıkarak yaparsanız orayı da muhakkak doldurarak yapın. Çünkü onun o bölümde zımparada size çok yardımcı olacağını göreceksiniz. Bunu aman ihmal etmeyin. Dediğim gibi muhakkak postaların birleştiği yerlere destek yapın. Köşebent gibi çok faydası olacaktır. Tabii bu yaptığımız işlem bizim bulduğumuz bir şey değil. Bu yabancı devletlerde de yapıyorlar. Eğer tabii ki bunu yüzer bir tekne yapıyorsanız tabii bu işlemi yapmıyorsunuz. Yüzer teknede bu işlem kesinlikle olmuyor. Bunun yerine bildiğiniz piyasadan alabileceğiniz epoksi ve mikrobalon dediğimiz bir malzeme var. Bilmem bulabilir misiniz? Onun tabii ki Türkiye'de imali yok. Onu yurt dışından ithal edenler var. Üzerinde mikrobalon yazıyor. Biz onu yıllar önce Graupner'den getirtmiştik.
Sizler de eğer bulabilirseniz, eğer tabii ki şey yapacaksanız, dediğim gibi yüzer tekne yapacaksanız onu epoksi ile yapmanız lazım ve kesinlikle ve kesinlikle mikrobalonu kullanmanız gerekiyor. Çünkü su geçirmezliği başka türlü hele hele özellikle bu benim şu andaki yaptığımdan kesinlikle yapamazsınız. Yani o olmaz. Onun için temin edebilirseniz ondan bulun. Ki tahmin ediyorum vardır model malzemecilerinde, hele hele uçak, model uçak ve yine gemi malzemesi satan arkadaşların dükkanlarında belki vardır. Ankara'da Hobby Time'da vardı çünkü. Biz oradan aldık en son. Çok ince bir toz. İnanmayacaksınız yani şöyle elinizi yanından geçirirseniz yanlışlıkla uçuştuğunu görüyorsunuz. Yani o kadar ince. Fakat epoksiyle karıştığı zaman müthiş bir ikili oluşturuyorlar. Hatta üçlü oluşturuyorlar. Çünkü epoksinin hardener'ı, rezini ve şeyini de hesap ederek gidersek çok müthiş bir üçlü oluşturuyorlar. Hem zımpara yapılabiliyor hem de tuttuğu yerde sahiden tutuyor. O kadar anlatayım. Daha sonra bunun üstünü bir de yani sadece gösterme amaçlı deniz tutkalıyla bir işlemimiz var. Onu göstereceğim size. Yani gerekirse kullanın. İlla kullanmanız gerekmiyor. Şartlar isterse ya kullanmanız içindir o. Onu göstereceğim. Eğer faydalı olursa, ki tahmin ediyorum faydalı olur sizler için de. Bunun amacı da sarma çıtalarının sararken aralarda boşluk kaldıysa eğer, yani böyle nasıl diyeyim, işte Size efendim kızım. Ama yani şimdi şey zamanı değil. Hadi git, ben seni sonra seveceğim. Hadi bakayım. Hadi inem aşağıya. O senin işine yenmez o. Çekil. Çek kafanı. Hadi bakayım. Onu da göstereceğim. Bu araları dolduracak. Çünkü bir poliüretan olduğu için köpürme özelliği var havayla temasta. Bu sayede çok aralı kalan yerleri köpüğüyle dolduruyor. Dolan bu bölümlerden de daha sonra tinerle üstünü temizlediğinizde size zımparada da kolaylık sağlıyor. Çünkü bu sefer araları macunlarla doldurmanız gerekirken ona gerek kalmıyor. Hem yapıştırıyor. Yat kızım, hadi yat bakayım ama yat. Bak kafam var orada, ben tutkalı alamıyorum, hadi. Ama tamam, kızma bana. İşim var. Tabii yine bu dediğim deniz tutkalı uygulamasını yüzer bir tekne yapıyorsanız onda hiç gerek yok. Çünkü onun üzerine yine aynı şekilde epoksi ve cam elyafı dediğimiz elyaf. Tabii bu arada piyasada karbonları da satılmaya başlamış. Ona çok sevindim. Çünkü biliyorsunuz bazı malzemeleri bulmak zor. Çünkü karbon elyafı ekstra başka büyük avantajlar da sağlıyor epoksiye. Ondan bulabilirsiniz. Onu kaplarsanız tabii ki daha bir yüzer modelde size faydası olur. Bunların hepsi tabii belli bir maliyet gerektiren işler. Ama modelciliğin de bazı şeylerden feragat etmenizi gerektiğini anlattığı yerlerden biri de bu. Misal günde bir paket sigara içen kişi, şimdi sigara fiyatlarını yine bilmiyorum ama 5 lira 6 lira deseniz ki bir paket tiryaki, eski bir tiryaki olarak ben bir paket yetmiyordu çünkü. Yenecek bir şey değil kızım. En az 2 paket içiyordum. Rakam olarak şöyle bir hesap ettiğinizde de 6 lira deseniz 12 liraya geliyor. 5 lira deseniz 10 liraya geliyor. Ayda dünya para yapıyor. Onun yerine epoksi ve diğer malzemeleri de alabilirsiniz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bütün tamamını bitirdim. Sadece öndeki 2 tane bölüm kaldı. Onun için de onu şöyle bir toparlayıp Bakayım kızım, dur. Yapmadığımız yerler varsa oralara koyacağım. Oraya yeniden bir parça daha hazırlayacağım. Canım. Bebeğim. Güzel kızım. Arkadaşım. Tamam mı? Evet. Yine geminin üzerinde kalan yer varsa diye tekrar bir daha kontrol ediyorum. Buraya çok dikkat edin aman arkadaşlar, ne olursunuz, çünkü sayeden sonra çok zorluyor insanı. Evet. Şimdi ben burayı sadece tutkalı akıtarak yapacağım. Dur çocuğum. Çok meraklısın ama iyi değil o. Hadi bakayım. Seni yiyebileceğim bir şey değil. Hadi. Çek bakalım. Şimdi söylemek istediğim şuydu. Şununla dibe doğru mümkün olduğu kadar itekleyin. Yani en dibe aksın, çünkü hava kabarcığı kalırsa yukarıya çıkmasını engelliyor biliyorsunuz. Evet. Bunun içine yine bir miktar talaş alıyorum. İki tarafından atıyorum. Yok yok yok, kızma yavrum. Kızma arkadaşların. Onlar da arkadaş. Ha? Değil mi? İçeriye girdiniz mi hepiniz canavar oluyorsunuz. Canavar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi artık bu evet. İn bakayım aşağı. İn kızım. Hadi gel. Gel sandalyeme in. Peki. Hadi in. İn o zaman. Bana kızıyorsan in. Evet. Gördüğünüz gibi şurayı hemen temizleyeceğim. Çünkü güverte üstüne çıkıyor. Gördüğünüz gibi tamamı beyaz tutkalla ve ince talaşla kaplandı. Dediğim gibi güverte üstüne çıkmayın lütfen. Çünkü o çok çok sizi sıkıntıya sokar. Her sefer birkaç kere daha söylüyorum ki ne olmaz ne olmaz. Ben hep ikaz ederek gidiyorum ki hatayı, çünkü geri dönüşümüz çok zor oluyor. Şurada fazlalıklarını aldım. Evet.
Şimdi bunu bir kenara bırakıp donması için bekleteceğim. Tahminen yani çok uzun zaman almıyor. Dediğim gibi bir saat 2 saat sonra artık çalışmaz oluyor. Fakat tam bir donma sağlamak için en az bir gece beklemesinde fayda var. Şimdi bakın arkadaşımın yaptığı işlem bu. Gördüğünüz gibi kemikleşti artık. Çok rahat. Gördüğünüz gibi cam gibi oldu. Tabii içinde talaşı olduğu için rengi biraz farklı ama hiç önemli değil. Ama bu artı bir, gördüğünüz gibi şu bölümde müthiş bir sağlamlık sağlıyor. Zımparada da size kolaylık sağlayacaktır. Onun için bunu bırakıyoruz. Bu gece donsun. Kısmetse yarın kaldığımız yerden yani diğer işlem olan deniz tutkalından yaptığımız arka tarafındaki işlemi anlatıp ondan sonra zımpara işlemine başlayacağız. Artık bundan sonrası zaten inanın hızlı gidecektir. Tek bir şartı var tabii hızlı gidecek derken üzerinde yoğunlaşarak çalışmamızın gerektiği. Onu da yaparsak zaten dediğim gibi çok daha hızlı aşamalara geçeceğiz. Gördüğünüz gibi sarımdaki bütün güverte hizasını ve üstünü merdiven halinde çıktık. Şimdi artık donmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bir kere daha şöyle göstereyim. Burun kısmını aman ihmal etmeyin. Burun kısmı çok çok özel çünkü. En çok zımpara burada şu tatlı kavisi verebilmemiz için. Arkadakinin de şu dibi çok önemli. Dip kısmı, çünkü bildiğiniz gibi buradan da zımpara yaptığımızda orası desteğe gerek duyacak. Yukarı kısımlarını başka yöntemlerle yapacağız. Evet, artık teknemizi donması için böylece bırakıyoruz. İyi akşamlar diliyorum.